Size selam arkadaşlar. Bugün hareket ttza nasıl indirdiğini göstereceğim. Hareket ttza. Bunu yazıyoruz arkadaşlar. Karşımıza çıkıyor.
Korku oyunları indirme.
Siz bunu hatta özel hareket oyunları bakın size göstereceğim. Özel hareket oyunları diyeceğiz arkadaşlar. Şuradan aşağı geldiğimizde şöyle çıkar burada arkadaşlar. Bu oyunu bir de kurmak için Play Games, Player Games yazdık, pardon. Yazamadım bir tek. Play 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 Games, Play Games yazıyoruz arkadaşlar. Bunu indiriyoruz. Ben şu an çok güzel oynuyorum bu oyunu. Sizin için de bu ikisi, şu yeşil uygulamayı indirin, Play Games.